Evet arkadaşlar bu sefer de <laughs> Arkadaşlar bugün bayağı video gelecek. <laughs> bugün bayağı video gelecek haydi. <laughs> üç tane video. Hay <laughs> hay <hayır>, beş tane. Anne benim çantam. Ama işte 3 <olabilir. gülüyor> üç, üç, üç bir su var senin. Ben benim Bu Anne çantamı. Tamam dedim. Arkadaşlar bugün seyran pastanesine doydu. Yani arkadaşlar şuradan bence kamerayı gösterelim. Yürürüm. Şuradaki sarı kedi benim. Yani ben koymuşum. Sahip Adı Tekir. Allah ım Adı Tekir. Hani <laughs> sefer... Nereden mi? Siz nerede oturuyorsunuz? Bir ara geliriz seninle. Ne? Hep bir ablak soyunuz. Farklı en uzun bile açıyoruz. Ben geleceğiz yani. Hmm. Şey, hani... ha, Oynası şey bir de sizin şey, de beğeniyor. Hatta Mithali Taycon oynar. Ha, bir is. de Mithali <laughs> şey, şey, Tycoon şey, şey. şey, diye bir tane oyun var ya onu oyun seviyorum. Iyi, iyi. Evet. Farlarına eklediğim oyunlar benim en sevdiğim oyunlardandır. Herhalde kanka. Yoksa neden fareleri renkliyim? Ben de size salak kuş gibi açık gördüm <laughs> bir de. Zaten öylesin Hayır salak. Siz salak kuşsunuz gibi anlattım evet. istedim. Zaten öyle değiller <laughs> mi? Değiller. Benim Ama... YouTube kanalımı takip ediyorlar. O da doğru. Benim ben YouTube yani, kanalımı takip ediyorlar. Arkadaşlar size bir şey bellidir. tavsiye edeceğim. Ne? eks X 10 Mehmet Emin yazın YouTube'a. Orada bulduğunuz tüm videoları hadi satın. Lütfen. Evet. Aç. Lütfen arkadaşlar. Hiç, Sıkın. hiç Sıkın. ama hiç sevmiyorum o kanalı. Mehmet Emin bu videoyu sakın izleme. <laughs> arkadaşlar telefon çaldı. Acaba kim arıyor? <laughs> <laughs> Ülmet teyze. Alo? mi Şu an araba kullanıyor. Gittikten sonra sonra ararsanız Ha? He? Duyuyorum seni. Özel değilsin söyle. Ha duyuyorum ben seni. Senin dondurucun var mı? Senin dondurucun var ama içinde yer yok